Arkadaşlar selamlar. 4 Nisan saat 17. Bu yayınımı akşam eğitim yayını olduğu için biraz erken saatte çekiyorum. Normalde biliyorsunuz YouTube kanalımda yaptığım yorumları haftalık kapanış sonrası çekiyordum. Bugün böyle kapanışı görmeden bir yayın çekimi yapıyorum. Çok da vaktinizi çalmadan hemen grafikler üzerinden devam etmek istiyorum. Bayram öncesi özellikle 19 Mart'tan sonra inanılmaz derecede uzun barlar görmeye başladık. Klasikleşmiş grafiğimizden devam edeceğim. 10.700 üstündeydik. 19 Mart barı ile beraber 10.000 altına indik ve 9.000 lira kadar 377 günlük ortalamaya kadar fiyatlama düştü. Sonrasında 24 Mart, 25 Mart, 26 Mart, 27 Mart ve 28 Mart barlarını oluşturduk. 28 Mart'ta 9600 üstünde kaldık. Geçen hafta Bahriye ile yaptığımız yayında 9606 ve 9600 üstü olarak okuyacağım demiştim. Bu hafta ise 3 tane kırmızı barımız oluştu. Son bir saatte bir alım gelmezse. Şimdi bu noktada bundan sonraki senaryolarımız neler? Onları konuşalım. Ben bu grafiği biraz daha büyütüyorum. Şimdi burada 377 günlük ortalamamız 9012'den geçiyor. Şurası 9200 diyelim. 9200 Fibo 23.6 seviyesi. Bu aralara kadar önümüzdeki hafta özellikle yurt dışındaki satış devam ederse, trend kırılırsa, birazdan oraya geleceğim. Trend kırılırsa satışların devamı gelebilir. Bu ihtimal cepte. Fakat iki gündür özellikle yurt dışı tarafındaki sert düşüşe rağmen bizim artık piyasa yapıcıları bu fiyatlamaları benimsemiş gibi görünüyor ve biz düşüşlerden fazla etkilenmiyoruz. Bu anlamda yurt dışındaki hava çok çok aşırı bozulmazsa bence buradan 9600'ün üstüne doğru tekrar çıkabiliriz. Bu da 5 günlük ortalama ve ayrıca 233 günlük ortalama seviyesi olan 9600'ün üstüne atmamız demek. Sonrasında da şu 3 tane ortalamanın birleştiği fiyatlama. Yani nereler oluyor? 9800 bölgesi. Geçen haftaki tepe değerimiz. Bu seviyelere doğru fiyatlama devam edebilir. 9800'ün üstünde ise piyasayı artık olumlu okumaya başlayacağım. Yeniden 10.200, 10.000, 10.200 ve 10.700 bandına doğru gidiyor muyuz sorusunu sormaya başlayacağız. Endeksle ilgili şöyle özetleyeyim. 9600'ün üstüne çıkmadığı sürece 9200 ve 9000 seviyelerine kadar satış baskısının devam etme olasılığı var. Ancak bizim tarafta Bu fiyatlamalar artık dip olarak kabul ediliyor gibi görünüyor. Bu anlamda ben 9600'ün üstüne tekrar fiyatlamaların yurt dışı tarafında bir tepki gelmesiyle birlikte yeniden atacağımızı düşünüyorum. Ve devamında 9800'ü takip ediyor olacağım şeklinde bu cümlemi bitirmiş olayım. Eğer 9800'ün üstüne tekrar atarsak ben piyasanın normalleşeceğini düşünüyorum. Tabii burada VİOP pastasında İş Bankası'nın ve BOFA'nın da pozisyon arttırması olumsuz bir durum. Biraz Nisan boyunca bu fiyatlama aşağı yönlü olma riski var. Ben normalde aşağıyı %20, %30 olarak görürüm ama İş Bankası ve BOFA'nın özellikle endeks tarafında pozisyon arttırmaları biraz olumsuz görülüyor. Yani bu aralar çok hızlı trade yapmaya bence gerek yok. Çok hırslı işlem yapmaya gerek yok. Biraz daha pozisyonu korumaya yönlü pozisyonlar açmak lazım. Hedge pozisyonlarla devam etmek lazım diye düşünüyorum. Hemen yurt dışı tarafına geçmek istiyorum. Yurt dışı tabii bu hafta inanılmaz bir satış baskısı içinde. Bu arada 9400 civarında devam ediyor endeks, bizim endeksimiz. Şimdi Nasdaq borsasıyla devam edelim. Nasdaq'ta çok sert bir kırmızı bar oluştu. Burada tabii 3-4 haftadan beri Nasdaq tarafında sürekli satış baskısı vardı. Ne zamandan beri? 17 Şubat haftasından beri. Şubat, Mart ve Nisan sürekli kırmızı barlarla devam etmişiz. 22.000 seviyesinden 18.000 seviyesine kadar yaklaşık %20'lik bir düşüş ve düzeltme hareketi yapmışız. Burada riskli olan, bakın 2023 Nisan'dan beri, şu seviyeden beri arkadaşlar, bu da ne kadar yapar? 2 sene. 2 seneden beri haftalık grafikler negatif bölgeye hiç düşmemiş. Yani 2 yıllık bir trend bitti mi sorusunun cevabını aslında bu hafta ve önümüzdeki hafta alacağız. Bu haftanın haftalık kapanışı nereden olacak? Bu akşam itibariyle göreceğiz. Ama şuradaki yapı sanki burada bir uzun bar daha gelebilir. Önümüzdeki hafta satış baskısı devam edebilir görüntüsü var. Ama önümüzdeki hafta Cuma günü kapanış barımız yeşil olursa buradaki alt indikatör sıfırın altına düşmeden tekrar yukarıya doğru yönelme ihtimalini bize gösteriyor. Bu anlamda önümüzdeki hafta Nasdaq için çok çok kritik bir hafta olacak diye özetleyeyim. Hemen buradan S&P tarafına geçmek istiyorum. S&P'de klasik trendimiz trend dibi, 8 haftalık ve 52 haftalık fiyatlama arasında gitgeller olmuştu. 52 haftanın altına inerse trend dibine doğru satış baskısını görebiliriz diye yorumlamıştım birkaç hafta öncesinde Dow Jones ve S&P yorumlarken. Şu anda trend dibine doğru gelmiş durumdayız. 5100 diyelim biz ona kabaca. Biz şu anda 5200 seviyesinden işlem yapıyoruz. Yani bu da aşağı yukarı 100 puan ne yapar? %2'lik daha bir düşüş anlamına geliyor. %2 daha düşersek pazartesi itibariyle trend bozulmuş olacak ki bu trend de yine az önceki Nasdaq grafiğindeki gibi yaklaşık olarak 2,5 yıllık bir trend anlamına geliyor. Biliyorsunuz bizim borsamız 3,5-4 yıllık bir trendi bozduktan sonra ne hale gelmişti? Burada da Amerika piyasası bu trendi bozarsa, S&P ki en büyük endeks diyebiliriz. Bu trendi bozarsa bana göre burada negatif bölgeye geçmiş olacağız. Bu da yurt dışı piyasalarında bir satış baskısı, trend bitme baskısı olarak devam edecektir. Bu noktada da neler olabilir onları da konuşalım. Buradaki trendde ne olmuştu? Fibo 1.61.8'in üzerinde bir fiyatlama görmüştük. Burada tekrar 4800'e doğru, hatta Fibo 78 seviyesi olan 4500'lere doğru bile satış baskısının devamı anlamına gelebilir. Oralara gelir mi sorusunun cevabını önümüzdeki hafta alacağız diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta iyi bir kapanış olmazsa, burası negatif bölgeye girerse S&P tarafı ciddi sıkıntı yaratabilir. Hem kendi tarafında hem dünya piyasalarında deyip özetleyeyim. Dow Jones tarafına bakalım. Dow Jones'ta da S&P'ye çok benzer bir görüntü var. Aynı trend burada da kırılabilir. Burada dip noktamız 38.100 seviyesi. Önümüzdeki hafta 38.300 seviyesi olarak geçecek. 38.300'ün altında bir fiyatlama olursa, ki şu anda kapanış seviyemiz şu anki fiyatlama 39.500, yani buradan bir 1500 puan, %3, %4, %5 daha düşüş olursa önümüzdeki hafta trend dibine dokunmuş olacağız ve devamında aşağı kırıp kırmayacağı sorusunun cevabını almış olacağız. Burada aynı S&P'deki gibi negatif bölgeye giriyor muyuz, girmiyor muyuz? Bunun cevabını almış olacağız. Özetlersek arkadaşlar, Nisan'ın ikinci haftası yurt dışı piyasaları için çok çok kritik bir hafta olacak. Bu uzun barların devamının gelmemesi gerekiyor. Çünkü bu bizi de 9000 puana doğru zorlayabilir. Buranın kırılması. Hatta şunu da net söyleyeyim. Bu trend kırılırsa Amerika tarafında bizde de 9600'ü ve 9800'ü ilk başta anlattığım grafikteki endeks grafiğindeki 9600 ve 9800'ü geçmek konusunda Nisan vade değil Mayıs-Haziran vadeyi beklemek zorunda kalırız. Bu anlamda bizim tarafla yurt dışı tarafını bu şekilde birleştirebilirim diye yorumlayayım. Ben bu hafta daha fazla yorum yapmayacağım. Dediğim gibi akşam bir eğitim programım var. Hepinizi o eğitim programında davet ediyorum NCM sponsorluğunda. Genel piyasa bakışımı anlatacağım. Şubat ayında bir yayın yapmıştım ama o yayına ilave ekstra bilgiler vermeyi planlıyorum. İnşallah güzel bir yayın olacak. Sizleri oraya da beklerim arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.